Aşağıdaki grafikte X, Y, Z cisimlerinin yıl boyunca gündüz sürelerinde yaşanan değişimler gösterilmiştir. Şimdi arkadaşlar burada şu bilgilerden bahsedelim. 21 Aralık'tan arkadaşlar 21 Haziran'a giderken 21 Haziran'a giderken arkadaşlar KYK'da yani Kuzey Yarımküre'de arkadaşlar geceler kısalır, gündüzler artar. Gündüzler artar. Tam tersinde ise 21 Haziran'dan 21 Aralık'a giderken de bunun tam tersi olacaktır. Bakalım şimdi K tarihi 23 Eylül ise diyor. K tarihi 23 Eylül ise arkadaşlar bakın Z cismini soruyor. Z cismi yeşil olanmış. Çocuklar 18'den 12'ye doğru gündüz süreleri 23 Eylül'e kadar ne yapıyor? Azalıyor. Çocuklar eğer 23 Eylül yani 21 Haziran'dan 23 Eylül'e doğru giderken Haziran'dan Eylül'e doğru giderken gündüz süreleri kısalacak yarımküre kuzey yarımküredir arkadaşlar. Güney yarımküre demiş, bir olanlara atlıyorum arkadaşlar. Bir yanlıştır. L tarihi 21 Haziran ise diyor. L tarihi 21 Haziran ise. Arkadaşlar 21 Haziran'dan sonra kuzey yarımkürede gündüz süreleri kısalmaya başlayacaktır. Gündüz süreleri kısalmaya, gece süreleri artmaya başlayacaktır 21 Haziran'dan sonra. L tarihi bakalım arkadaşlar. L tarihi 21 Haziran'sa diyor. L tarihini 21 Haziran kabul edersem 21 Haziran'a kadar arkadaşlar gündüz sürelerinin arttığı seçenekler kimler varmış? Mavi ve kırmızı yani X ve Y. 21 Haziran'a kadar gündüz süreleri kuzey yarımkürede artar. 21 Haziran'dan sonra gündüz süreleri kısalır. O yüzden bu seçeneğim doğrudur arkadaşlar. K ve M tarihleri X, Y, Z şehirlerinde yaşanan gece süreleri eşittir diyor. K ve M tarihlerinde. Bakın arkadaşlar K ve M tarihlerinde hepsinde gece ve gündüz süreleri birbirine eşit olmuştur. Hepsinde 12 saat olmuştur. Bu bilgim de doğrudur. Cevabım arkadaşlar 2 ve 3 olacaktır.